İngiltere'nin Avrupa Birliği Büyükelçisi neden istifa etti? Bu durum müzakereleri nasıl etkileyecek? Evan Rogers yazdığı bir mektupta İngiliz hükümeti çok taraflı müzakereler konusunda fazla deneyimli değil. Ancak Avrupa Komisyonu ve Avrupa Birliği Konseyi için durum oldukça farklı. Umarım asılsız argümanlara karşı gelmeye devam edersiniz ve iktidarda bulunanlara doğruları söylemekten çekinmezsiniz satırlarına yer verdi.
We regret the loss of a very professional, very professional, very knowledgeable, uh, while not always easy uh, interlocutor and diplomat who always loyally defended the interests of his government.
Oldukça profesyonel ve bilgi sahibi bir yetkilinin ortadan kaybolmasından dolayı üzgünüz. Her zaman sadakatle hükümetin çıkarlarını savunan bir diplomattı.
At this stage, uh, as you know, uh, negotiations have not uh, yet started because of the triggering of Article fifty.
Bildiğiniz gibi ellinci maddenin yürürlüğe girmemesinden dolayı müzakereler henüz başlamadı. Rogers birkaç hafta önce Avrupa Birliği ile bir ticaret anlaşmasına varılmasının on yılı bulabileceğini söylemişti. iki bin on üçte Avrupa Birliği Büyükelçisi olarak atanan Rogers'ın Mart ayında başlaması beklenen Brexit sürecinde kritik bir rol üstlenmesi bekleniyordu. Rogers'ın iki bin on yedi yılı sonuna kadar görevde kalması planlanıyordu.